Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eslant'ta Stone Golem slotuna geldim. 80 level bir okçum var. Üzerimde 1M 400K kadar para var. HP ve MP Maestro potlarım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu kürleri de çantaya atayım. Bir saat boyunca burada farm yapmayı düşünüyorum. Saatler 4.30-5.30'a kadar burada duracağım. Wolf bastıktan sonra atağımı da size şöyle göstereyim. 2304 atağım var, 693 defansım var. Peri ile toplayacağım çıkan eşyaları. Tekli slot döneceğim. Bir arkadaş da burada yatmış maalesef. Bir saat boyunca dediğim gibi burada farmlayacağım. Bakalım bir saatlik getirisi ne olacak bize. Şimdi RPR'ye geldim. Yarım saat oldu. Bu arada ikinci kez RPR'ye gelişim bu. Üstüm dolmak üzere. Hani VIP key'im boştu ama RPR'ye gelince hazır gelmişken bunları da satacağım. 3 tane çitin shell aldım arkadaşlar. Bunlar kırdırmalık, kırdırmalık çitin shell'ler. 74 adet mana potum var. Yani slot beklediğimden kötü gidiyor açıkçası. Bus ve MS drop olduğunu biliyorum. Bu arada 1M kadar, hatta 1M'den de fazla bir çöp atmış bize. Yani bir çöp slotu diyemeyiz bu slot için. Bu arada RPR yapmayı unuttum. Hazır gelmişken bir RPR yapalım. Hani direkt çöp slot diyebileceğimiz bir çöp slotu değil bu. Dolayısıyla buradan bus ve MS droplarını kesin bekliyorum. Eğer onları alamazsak slotun bir getirisi olmayacaktır bize doğru düzgün. Yani 1M 400K gibi bir parayla gelmiştik. Hani yarım saatte 1M kadar kasabildik. Yani şu çitin shell'lerden de Decoration Jewel atmayacağını düşünüyorum. Yani beklediğimden kötü gidiyor açıkçası. Bir yarım saat daha ama slotta kalacağım. En azından bir boost daha alsak bu 1M'lik karı 3.5-4M'e kadar belki çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Yarım saat sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldik bir saatin sonuna. İkinci yarım saatte ilk yarım saatten farksız geçti. Gayet verimsiz, dropsuz bir yarım saat oldu ikinci yarım saatte. Şuradaki çöpleri bir satalım en azından. Bakalım pot paramız falan çıkıyor mu, onu bir hesap edelim. Şu şekilde çöpleri satayım. Arkadaşlar slota geldiğimde 1M 400K kadar para vardı. Şuraya paramı de yapayım.
1M 400K kadar para vardı üzerimde. Şu an 3M 500K, yani 2M 100K'lık bir karımız var. 163 tane de mana potu var. Bunları da 6-7 K'dan satsak 1M gibi bir para da burası yapıyor. Yani 3M 100K, 3M gibi bir para yapıyor. 4 tane de bu shell'lerden var. Ne boost alabildik ne MS alabildik. Yani bir saat boyunca kastık ve gayet hiç durmadan kastım. Sürekli slot döndü ve slotu ben bekledim. Yani burada periniz olmadan da gelip farmlayabilirsiniz bence bu seviyede bir atağınız varsa veya daha yüksek varsa. Peri olmadan da gayet slotu bekletmeden farmlayabilirsiniz. Ama yani farmlasanız buna değer mi? Ona siz karar verin açıkçası. Çünkü 3M gibi bir para aldım ben bir saatte. Gerçekten çok az. Bu slotta sürekli sıra var. Sürekli birileri kasıyor. Hani birileri başka şekilde başka mage karakterlerle genie farm falan yapan da var. Başka bir şekilde daha iyi bir gelir elde edebilen varsa, yani ben bilmiyorum açıkçası ama okçuyla böyle elle farm yapacaksanız kesinlikle önerdiğim bir slot değil burası. Yani 3M gibi bir parası var. Bir boost da 60 olsa 5.5M gibi bir para yapacak. Yine çok değer mi emin değilim. Yani slot evet dönmesi çok zor değil. Ama çok getirisi olan bir slot da değil. 4 tane de bu shell'lerden attı. Ben şu shell'leri de kırayım hemen. Yani en azından bir decoration oradan alabilirsek şu bir saatimizi çöp etmemiş oluruz diye düşünüyorum. Ama buradan gelecek dekoya güvenip bu slot iyi demem kesinlikle. Hemen ben şu shell'leri de bir kırayım. Şimdi Narki'ye geldim. Şu 4 tane shell'i de kıracağım. En azından buradan bir şeyler alabilirsek dediğim gibi bu bir saatimizi çöp etmemiş oluruz. Şu şekilde kırıyorum. Decoration alırsak ancak kurtarabiliriz buradan. Başka türlü çıkarı yok. Evet, gördüğünüz gibi yani bir bu 3M 100K'ya 200-300K daha ekleyebiliriz. Onun dışında yani 3.5M'i bulmadı bile. Kesinlikle önereceğim bir slot değil. Dediğim gibi bir tane boost dahi almış olsam yine de önerdiğim bir slot olmazdı arkadaşlar. Dolayısıyla yani daha güzel slotlar var burada. Gargoyle var. Dün videosunu çekmiştim onun da. 10M'e yakın bir getirisi olmuştu. Öyle başka slotlar varken bu kadar dolu slotta sıra bekleyip kasmaya uğraşmaya hiç gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın.